Aktüelkolik'ten herkese merhaba. on üç Ağustos iki bin yirmi beş şok kataloğunu inceliyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kamp sandalyesi bin yüz doksan Türk Lirası. Plaj ve piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz Türk Lirası. Kamp taburesi yetmiş dokuz virgül doksan beş Türk Lirası. Katlanır kare kamp masası dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Termal piknik çantası yüz Türk Lirası. Termal çanta desenli yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Kulplu termos piknik çantası iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. on litre desenli termal piknik çantası yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Termal piknik çantası desenli yetmiş dokuz Türk Lirası. Silindir model termal piknik çantası yüz Türk Lirası. Kız ve erkek çocuk ışıklı terlik iki yüz on dokuz Türk Lirası. Kız ve erkek çocuk aksesuarlı terlik yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Çift tokalı çocuk terliği seksen dört virgül doksan beş Türk Lirası. Sofya çocuk sandalet yetmiş beş Türk Lirası. Süperya yedi kilogram bin iki yüz devir çamaşır makinesi on bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Süperya üç programlı bulaşık makinesi dokuz bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Süperya çay makinesi bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Süperya üç yüz on üç litre kombi No Frost buzdolabı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Skytech altmış beş inç dört K Android televizyon yirmi bir bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. Skytech elli beş inç dört K Android televizyon on beş bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Skytech elli inç dört K Android televizyon on iki bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Dikiş makinesi beş bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Arzum saç kurutma makinesi yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arzum ütü bin iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arzum dikey elektrikli süpürge bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Lungo ikisi bir arada dikey süpürge bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Sinbo saç sakal şekillendirme cihazı iki bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Sinbo dik süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Philips buhar kazanlı ütü üç bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.